Zaman Yolcusu Miranda'dan sevgiler arkadaşlar. Ee, bugün e, tek kart seçeceğim ve bakalım e, içinde bulunduğumuz durum e, nasıl ilerleyecek. Bunun için kartlarımdan tek kart seçeceğim ve bunun üzerine de e, Katina kartlarından Katina'yı buraya davet edeceğim. Katina'dan destek isteyeceğim arkadaşlar. Evet. Aa, İmparatoriçe kartını seçtim arkadaşlar. Ee, İmparatoriçe her anlamda kadının işte gücünü, kadının e, variyetini, kadının neler yapabileceğini, kadının isterse her şeyi elde edebileceğini gösteren bir kart arkadaşlar. Bakalım e, Katina e, bize bu konuda ne diyecek? Aa, gördünüz mü? Aşk geliyor arkadaşlar. Katina'da kalbi seçtik ve e, tabii ki kadının kalbi her zaman çok daha büyük, çok daha yumuşak. Tabii ki her anlamda daha kuşatan, kavrayan bir kalbi var ve büyük bir aşkın içinden evet geçecek, geçeceğiz arkadaşlar. Evet. E, Zümrüt e, gördünüz. Zümrüt de e, yine elementlerden, e, dört elementten e, Katina kartlarının önemli kartlarından biridir. O da yine e, işte suların e, sesi, sular seller gibi akacak. Böyle bir aşkın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Çapa çıktı. Yine bizi destekliyor. Evet, çapa aynı zamanda sabitlenmektir arkadaşlar. Yani demir atmak e, ve e, aşka sabitlenmek. Ben bunu öyle yorumluyorum arkadaşlar. Katina bize güzel kartlarla seslendi ve Munzur. Ee, yine at da e, bildiğiniz üzere, hepimizin bildiği üzere at da e, murattır, dilektir ve işte e, bu aynı zamanda e, e, Abanoz'un da kartı olduğu için arkadaşlar, Abanoz da biliyorsun yine elementlerden, e, sabit elementlerden bize seslenen bir karttır, ağaçtır. Ağacı simgeler aynı zamanda ve ağaç da biliyorsunuz köklenmektir e, ve o olduğun yerde sabitlenmektir. Hep sabitliği destekleyici kartlarla bize sesleniyor Katina ve yine bu kartta da arkadaşlar bakın bütün elementleriyle, yani dört elementiyle birlikte Katina burada, yani destenin bütün kartlarını simgeleyen bu kartla burada bize bütün elementlerle destekliyorum diyor arkadaşlar. Yani o kadar güzel açıldı ki bu, diyorum ki bu <laughs> açılan kartlar sanki sadece kendim için açmış olsaydım ve yine abanozla destekliyor arkadaşlar.
E, Abanoz biliyorsunuz yine çok kuvvetli bir element ve yine hayat ağacı, yani ağaç ama hayat ağacının kartıdır ve ay kartını da verdi arkadaşlar. Ay da duyguların, duyguların yoğunluğunun kartıdır arkadaşlar. Ee, ve Dastar da yine e, bildiğiniz üzere e, o da böyle iyi kadını, e, var olan, e, yani hayatın var olan iyi yüzünü, kainatın iyi tarafını e, destekleyen karttır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Katina kartlarımız da bizi oldukça kuvvetli bir şekilde destekliyor arkadaşlar. E, ve e, bahçeler, bahçeler, evet bahçeler, bahçeler kartı da geldi şimdi arkadaşlar. Ee, bu o kadar kuvvetli bir açılım oldu ki e, ben de böyle yani adeta şaşıp kaldım. Hani neresinden başlasam da e, neresinden bunu sanki böyle anlatsam da böyle yorumlasam diye sanki şaşırıp kaldığım bütün böyle olumlu, pozitif, e, böyle e, yoğunluğu yüksek bir açılım oldu arkadaşlar. E, ve son olarak da yine balık kartını desteden seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık da hepimizin, neredeyse bütün dünyanın bildiği üzere balık kısmettir, bolluktur, berekettir. İşte bize yine de suların, kainattaki suların verdiği büyük büyük kısmettir. Muhtemelen arkadaşlar sulardan bir aşk gelecek, bizi kuşatacak ve bu ağaç toprakla bütünleşip köklenecek. E, buradaki yorumum da böyle arkadaşlar. Hepinize Miranda'dan ve Miranda aracılığıyla Katina'dan kucak dolusu sevgiler diliyorum arkadaşlar.